Arkadaşlar hepinize merhabalar. Denizhan Şimşek kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün konuklarım var. Ee, Zahit biz tane eylemeyi söyleyeceğim. Hepinizi sırayla tanıtayım arkadaşlar. Bu bizim Demir. Bu Mehmet Seyit. Bu Öykü. Bu da Derin arkadaşlar. Ee, şimdi hız kesmeden başlayalım arkadaşlar. Ding ding ding. Ding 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 ding. Ding ding di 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 ding di di ding di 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 ding. Di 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 ding di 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 ding di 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 ding di ding ding ding. Zahit bizi tan eyleme, ay ay hay ismin okur dilimiz ey canım. Ey canım hak ismin okur dilimiz eyvallah. Ey, ey dost, sakın efsaneye söyleme. Ay ay hak ismin okur dilimiz ey canım. Ey canım hak ismin okur dilimiz eyvallah. Ey, ey dost. Arkadaşlar bugün bizim videosu sona geldi. Nefesim tükendi ya.